Merhaba arkadaşlar, Modify menüsünden yine komutlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü komutumuz trim komutu. Şimdi trim komutuna giriş yapabilmek için isterseniz menüden direkt tıklayabilirsiniz. İsterseniz yine klavyeden TR yazıp Enter tuşuna basabilirsiniz. Şimdi trim komutuna girdiğimde benden yine obje seçmemi istiyor. Şimdi objelerimizi seçelim. Objelerimin tamamını seçmek istiyorum. Buradaki fazlalıkları budama yaparak objemin meydana çıkmasını istiyorum. Çizdiğim şeklin meydana çıkmasını istiyorum. Enter diyorum seçtikten sonra objelerimi. Daha sonra artık trimleme işlemine başlayabilirim. Bakın üzerine geldiğim zaman çizgilerin zaten çizgilerimi görünmez böyle ince bir hale getiriyor. Buradan anlıyorsunuz zaten maviden griye dönüyor çizgiler. Şimdi trimlemek istediğim yerleri seçiyorum. Bu şekilde bu işlemi yaptıktan sonra şeklimi meydana çıkarmış oluyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar trim komutunun çok kısa bir yolu var. Bunun için klavyeden yine komut satırına TR yazıyorsunuz ve iki defa ard arda Enter tuşuna basıyorsunuz klavyeden. Bakın Enter, Enter iki defa bastım ve direkt hiçbir obje falan seçim yapmadan direkt trimleme işlemini yapabiliyorum. Fazlalık objelerimi bu şekilde de budayabilirim. Evet, trim komutu bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çizim komutları, pardon, düzenleme komutlarımıza yine extend komutuyla devam ediyoruz. Extend komutuna ulaşabilmek için arkadaşlar trim komutunun hemen yanında bir ok işareti var aşağıya doğru. O ok işaretini açmanız gerekiyor. Açtığınız zaman trim ve extend komutları alt alta bu şekilde karşınıza çıkıyor. Bazen extend komutu seçiliyken bu şekilde kalıyor. Bu sefer trim komutum neredeydi diye aramanıza gerek yok. Hemen yanındaki oku açıyorsunuz ve bu şekilde seçiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi extend komutu ne işe yarıyor? Uzatma komutudur arkadaşlar. Çizim içerisindeki çizgilerin başka bir nesneye doğru uzamasını sağlıyoruz bu komutla. Şimdi seçtiğimiz nesne önündeki ilk engele kadar uzuyor. Şurada mesela bir örnek gösterelim. Önündeki ilk engele kadar uzayacak parçamız. Şimdi extend komutuna isterseniz buradan, isterseniz klavyeden EX yazarak giriş yapabilirsiniz. EX yazdığım anda gördüğünüz gibi burada ilk seçenek olarak AutoCAD'in tahmin ettiği komut extend komutu. Extend Enter dedim. Daha sonra bana yine objelerini seç diyor. Uzatmak istediğin objeleri seç diyor. Ben objelerimin tamamını şuradan seçiyorum ve seçtiğime dair onay gönderiyorum Enter tuşuyla. Enter dedim. Artık objemi uzatmak istediğim objemi seçtiğim anda önündeki engele kadar gördüğünüz gibi uzatıyor. Şimdi objenin üzerine geldim. Uzadığını gördüm. Tıkladığım anda bunu buraya kaydetmiş oluyor. Daha sonra buraya geliyorum. Bunu seçtim. Uzadım. Daha sonra buraya geldim. Buraya geldim. Önündeki engele kadar arkadaşlar uzuyor. Ve komuttan hiç çıkmıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Yani her seçtiğinizi seçip uzatabilirsiniz. Ancak komuttan şu şekilde çıkabilirsiniz. Klavyeden ESC'ye basmanız gerekiyor. ESC'ye bastığınızda komuttan çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Artık komuttan çıktım. Şimdi eğer aynı işlemleri yapmak istiyorsam tekrar komuta girmem gerekiyor. Şimdi yine extend komutuna girdim. Klavyeden EX yazdım. Enter'a bastım. Objelerimi seç diyor. Objelerimi seçtim ve tekrar Enter'a bastım. Şimdi burada benim kapalı bir geometri oluşturmam gerekecek arkadaşlar. Kapalı geometri oluşturmak için bakın burada eksik kalan, birleşmeyen çizgilerim var. Bu çizgileri extend komutuyla birleştireceğiz. Bakın çizginin üzerine geliyorum. Bu şekilde uzatıyor. Tıklıyorum. Tıkladığım anda gördüğünüz gibi uzatma işlemini de gerçekleştiriyor. Üzerine geliyorum objenin, uzatmak istediğim objenin tıklıyorum ve uzatıyor. İsterseniz buradaki, buradaki veya buradaki çizgileri de uzatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, extend komutumuz da bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.